Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlere muazzam bir video hazırladım. Dün on saat canlı yayın yaptım ve arkadaşlar üç tane karakteri bin kupanın üstüne çektim. Hem de mükemmel bir taktikle. Yani ben size bir söz verdim arkadaşlar. kırk bin yapacağım dedim. Yapmak için her gün en az beş saat yayın yapıyorum. Bazı günler on saat yapıyorum. yirmi dört saatlikte yayın da yapacağım ve o kırk bini bu sezon yapacağım oğlum. Bu videoyu iyi izleyin. Sonuna kadar izleyin. En azından kupa kasma videolarına bir destek verin. Bir elli bin like atsanız yeterli benim için. E, yani daha fazlasını istemiyorum. Yani bu videoda bir harita var. Bir sonraki harita geldiğinde o taktikleri kullanarak siz de bazı karakterlerinizi bin kupa yapabilirsiniz. O yüzden videoyu arkadaşlar tamamen sonuna kadar izleyin. Ben yine bu akşam da canlı yayına gireceğim saat sekizde. Gelmek isterseniz gelin. Destek vermek isterseniz verin. Çok önemli değil. Zaten gelip destek verenler bana yetiyor ama siz de gelmek isterseniz gelin, bekliyorum. Yine bu akşam da muhtemelen bir iki karakteri bir K yaparım diye düşünüyorum. Bayağı bir uğraşacağım. dokuz yüz doksan altı kupa olduk ve bakalım inşallah bu son maçımız olur. Çok önemli. otuz yedi binde yetmiş bir olduk. otuz yedi binde yetmiş bir. Yok, otuz yedi bin yetmiş bir de olduk demem lazımdı. Evet. Çok yorgunum. Mo'yu bekliyoruz. Selavi çükünü yiyeyim demiş. Selavi adam ya. Selavi. Abi kaç saattir kasıyorsun? Colette bin yap şimdi. Bundan sonra belki Colette'i denerim. Saat beş oldu. Mo ne yapıyor anlamadım. Evet, girdik galiba. Ve şu an çok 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 önemli. Son maç. dört. Hadi bir beş art. Sonra da altı. beş. altı oluyor mu? Bastı mı biri? Girer mi? Ve hadi gir oğlum. beşten üçe düştü ve zor rakip gelecek muhtemelen, öyle düşünüyorum. dört, beş. Hadi altı ol oğlum. Hadi. Lütfen son maçımız olsun. Lütfen. Vallahi yoruldum. Vallahi kaç saattir kol-, şey raf kasıyoruz. Abi üç dört çıkıyor. Sonra çıkıyor musunuz geri? Ne yapıyorsunuz? dört beş ol hadi. Evet, zor bir rakip gelmiş olabilir ama. Lan girmedi yine maça. altı oldu.
Gir çık yaptılar. Hadi arkadaşlar, son bir kişi eksik.
Gir çık yapıyorlar ha sürekli. Ne yapıyorlar bunlar ya? Evet, sonunda. Ah, işte bu, vallahi işte bu.
İşte bu. <laughs> Arkadaşlar işte bu. Kesin snipe. Arkadaşlar eyvallah, bu kesin bir snipe. Bakalım dönüyorlar mı? Biz de dönelim.
Aynen.
Eyvallah ya. Arkadaşlar Y B C'nin rafı bin kupa yaptık. Y B C hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Baya baya bir uğraştık.
Vallahi bayağı uğraştık.
Baya bir uğraştık ya.
sekiz buçuk saattir yayındayız arkadaşlar. Nasıl rakiplere karşı oynadığımızı inanın bilemezsiniz. Ve Raf burada meta comp değil. Yani burada meta comp Colette. Colette arkadaşlar. Colette, Amber ve Colt'tu. Karşı o takım geldiği zaman hiçbir şey yapamıyoruz. Ama o takımları da yendik. Gerçekten zor oldu. Ve bin iki kupa Albay Raf yaptım. Vallahi billahi bin iki oldu.
Hayırlı olsun tekrardan.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Şu an bu sezonda ilk bin kupam bu arada.
Mutlu Mutlu musun? Rafı bin kupa yaptın.
Vallahi son karakteri bir K yapmak gerçekten çok iyi oldu.
Yeni karakter.
Yerelde bakalım kaçıncı sıradayım. Yerelde şu an Albay Ruffs'ta on üçüncüyüm.
Güzellik salonu. Çok iyi.
Bence de çok iyi. E, genel yerelde de altmış dördüncüyüm.
Evet arkadaşlar, e, gördünüz Y B J e, bin kupa yaptık.
Çok iyi.
Gerçekten e, bayağı bir zorlandık. Kaç, kaç saatlik burada Y B C? bin, e, pardon, e, sekiz saat oldu değil mi yaklaşık?
sekiz buçuk saate gidiyor vallahi ya. Çok yorulduk.
Aynen.
Gençler az önce Albay Ruffs'ın bir K olma videosunu izlediğiniz yayın tekrarından gördüğünüz gibi şurada bir K yapmıştık. Fakat ikinci bir K karakterimin kaydını alamamışım. Yayın tekrarı da Nono Live'a daha düşmediği için koyamadım arkadaşlar sizlere. Ama üçüncü karakterin canlı canlı oluşunun kaydı var. Merak etmeyin, sadece ikinci karakterin yok. Canlı yayın tekrarı daha düşmemişti ve bunun kaydını basmamışım. Çok kötü oldu bu. Ama olsun, zaten aynı anda yapıldığı gözüküyor burada. Albay Ruffs'ı yaptık ve Colette'i gördüğünüz gibi hiç yenilgi almadan dokuz yüz beş kupadan gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan beş ve altı kupada alarak bin bir kupa oldu. Şu an göstermiyorum heyecanı kaçmasın diye. Bundan sonra da hangi karaktere başladığımızı göreceksiniz. Hatta şöyle yaklaştırayım, göstereyim ve Colt'a başladık arkadaşlar. Şimdi birazdan da Colt'un canlı canlı oluşumuzu izleyeceksiniz. Colette gerçekten efsane maçlar geçti. Yani oyunun en iyi kombu bu. Yani bu oyun modunun en iyi kombu bu. Colette, Colt ve Amber. O yüzden hiç sıkıntı çekmedik. Rafta biraz sıkıntı çektik bu arada. Rafta mesela karşıya şu komp gelince pek bir şey yapamıyorduk. Ama yendiğimiz de oluyordu. Ama gördüğünüz gibi Colette'i ve çok sıkıntısız yaptık. Aslında var ya, zamanımız olsa, yani yorulmamış olsak Colette'i bin iki yüz elli kupa bile yapabilirdim. Zaten onun videosu da gelebilir diye düşünüyorum. Eğer bir daha bu map gelirse bin iki yüz elli kupa Colette ya da Colt ya da Amber yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok zor olacak ama deneyeceğim. Şimdi siz Colt'un bin kupa olma videosunu izleyin. Gördüğünüz gibi on iki saat. Yani şuradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar ne kadar uğraştığımızı. Siz Colt'u da izleyin arkadaşlar. Ve üçüncü bir K karakterimiz sıralamada kaçıncıya yükseldiğimi göreceksiniz. İzleyin hadi. Evet arkadaşlar, şu an dokuz buçuk saattir canlı yayındayım ve gerçekten de bugün rekor kırdık. Bugün yayında Raf'ı bin iki kupayı getirdim ve Colette'i de bin bir kupayı getirdim ve Colt'um dokuz yüz altmıştaydı. Onu da bin kupayı geçirtip bugün üç tane karakteri dokuz yüzden bine çıkartma rekoru yapıyorum. Yani üç karakteri bir günde bini geçirtiyorum. Bu benim rekorum. Daha önceden bir tane yaptım maksimum. iki tane yapmayı denemiştim, yapamamıştım. Şimdi son maçımız. Bunu da yaparsak üç karakteri bugün bir K yapmış olacağım. Efsane olacak. otuz yedi bin iki yüz dokuz kupa oldum. Bakalım hayırlısı. Maçlara girerken içeri gidip kahve yaptım arkadaşlar. Siz düşünün yani.
Abi Y B C'ye sorar mısın bana Brawl Pass alabilir mi? Y B C Brawl Pass alabilir misin? Bir çift bir ay.
Tabi tabi. Herkes alıyorum ben. bir milyon takipçim var ya, o çocuğa söylüyorum. bir milyonun hepsine lak diye alıyorum. iki bin taş da çekerim. İsteyin yeter arkadaşlar. Mo sence çok saçma değil mi böyle insanların alabilir mi diye sorması? Çünkü benim bir milyondan fazla takipçim var. Ben bir milyonu da bırak, sadece yayınlarıma bin kişi gelse binini bile alacak param yok ki.
Evet. Çocuklar ya çoğu.
Ediyor.
Akları oraya kadar ermiyor. Ben hep onları öyle es geçiyorum.
Aynen. Yani çekiliş yapıyoruz kardeşim. Ama bunları böyle şey tatlı dili değil, böyle şey söylemen lazım ki anlasınlar bir kere de. Evet, bu arada arkadaşlar son maçımız. Şunu kestim ben direkt. Şuradan giriyorum direkt. Son maç mum maç fark etmez. Y B J baba affetmez. Paramparça edeceğim.
Şurayı kırabilir misin?
Sonra şurayı da kıracağım. Oraları kırdım. Yargı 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 arkadaşlar. Çok iyi başladık. Ve son maçın gazabına uğratalım bunları. Ah, dur sakin olayım. Gideyim ben hasar vereyim ya. Çok şey yapmaya gerek yok. Aynen aynen aynen. Adam bizim için kırdı. Çok güzel oldu. Oh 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 çok iyi oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle. Aynen aynen. Ve arkadaşlar üçüncü bir K karakterimizi galiba yapıyoruz. Uğur sen e, hemen git saldır. Bitsin gitsin. Bunlar da çok caz cuz yapmasınlar. Ve arkadaşlar sonunda bir K Colt. bir K Colt daha önceden yapmıştım zaten. Ve tekrar bir K Colt yaptık. üç tane bir K karakterim var bu sezon. İnşallah daha da kasacağım. Yani böyle kupa kasma serilerine de destek verin arkadaşlar. Lütfen like atın, abone olun. Etrafta çıkan videoları da izlerseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi on dört gün dört saat var ve otuz yedi bin iki yüz on beş kupayım. Yerelde de şu an altmış birinci sıradayım. Trabzon'un plakası. <laughs> Yani gayet iyi gidiyoruz. Her gün iki üç karakter yapsak valla çok rahat kırk K'yı geçeriz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.